Bugün size e, kırmızı mercimek çorbası ama değişik bir e, çorba yapacağım. Bir su bardağı ölçü olarak şu kullandım. Bir ölçü mercimeği yıkadım. İki tane patates küp küp doğradım. Bir tane soğanımı yemeklik doğradım. Evet. Sonra bir çay bardağı diyeyim ama kupası bu. Tam doldurmadım. Tarhana. Bizim bildiğimiz kuru tarhanayı bir, iki, üç, dört bardak su. Ama bu su az gelecek buna. Bunu düdüklüde on dakika kaynattıktan sonra yağlı un kavurup hepsini bir araya getireceğim. Şöyle bir karıştırıyorum. Buna ben bir kaşık daha, şey bir bardak daha su koyacağım. Bir bardak daha su koydum. Ve ağzını kapatıyorum tencerenin. Düdüklü. Düdüklü de on dakika kaynatacağım. E, tarhanamızı, patatesimizi, soğanımızı haşladık e, düdüklüde. Şimdi e, yağımızı, tereyağımızı erittik. Bir kaşık un koyarak hafif miyane olarak bunu kavuracağım. İsterseniz e, bu haşlamış olduğumuz e, patates, e, kırmızı mercimek ve soğanımızı blenderdan, el blenderıyla ezebilirsiniz. Zaten ezilmiş, ben gerek görmüyorum. Siz ezebilirsiniz.
Haşlanmış olduğumuz pirinç e, çorbamızı kavurmuş olduğumuz unumuzun üstüne döküyoruz. İkisi de sıcak olduğu için çok kaynıyor. Altını kıstım ben. Ben birazcık et suyu da ilave edeceğim. Koyuluğunuzu istediğinize göre siz ayarlayabilirsiniz. Biz yoğun bir e, kıvam seviyoruz.
Et suyumu ilave et.
Et suyunu da ilave ettikten sonra sor, çorbamız, nane koyabilirsiniz, kırmızı biber koyabilirsiniz. Servise hazır. Afiyet olsun.